Kıymetli basın mensupları, aziz milletimiz, Hatay'dan herkese hayırlı geceler diliyoruz. Dün akşam saat 20.04'te Hatay'da Defne, daha sonra Samandağ merkezli meydana gelen 6.4 ve ardından artçısı 5.8 depremlerden sonra kamuoyuna bildirdiğimiz gibi 6 vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Allah rahmet eylesin. Ve yine bunlarla birlikte 18'e ağır olmak üzere 562 vatandaşımız da yaralanmıştır. Dün akşam itibariyle meydana gelen depremdeki enkazların her birine de ulaşılmıştır. Buradan hareketle çok önemli bir meseleyi kamuoyumuzla tekrar paylaşmak istiyorum. Özellikle deprem bölgeleriyle. Depremin meydana getirdiği yıkımların akabinde arama ve kurtarma çalışmaları yapıldı. Ardından hem acil yıkılacak binalar hem de ağır hasarlı binalar çıktı. Bunlar da Çevre Şehircilik Bakanlığı ve ekiplerinin tespitleriyle gerçekleştirildi. Ve hala bu tespit çalışması devam ediyor. Buradan vatandaşımıza bir bilgi daha vermek isteriz. Bu tespit çalışmasındaki ortaya çıkan sonuçlar nihai sonuçlar değildir. Bunlar itiraza yönelik sonuçlardır. İtiraz edilebilir sonuçlardır. Yani orta hasarlı çıkan bir vatandaşımız benim evimin tekrar değerlendirilmesini istiyorum dendiği andan itibaren değerlendirilecektir. Bu bugüne ait de bir şey değildir. Bugünden önceki tüm yaşadığımız afetlerde, depremlerde karşı karşıya kaldığımız bir süreçtir ve devam etmektedir. Aynen az hasarlı olan, evi az hasarlı olan bir vatandaşımız ben tekrar değerlendirilmesini istiyorum, ben bunda orta hasar veya ağır hasar görüyorum dediği andan itibaren tekrar ekipler oraya gidecektir. Ve bir bilgi daha, bu iş nihaileşene kadar herhangi bir işlem de yapılmayacaktır bu binalarla alakalı. Yine ters de söz konusudur. Benim evimi orta hasar belirlediğim zaman benim evim sağlamdır diyen için de yine aynı tedbir ve aynı süreç işleyecektir. Tekrar tekrar gidecektir. Yine çok doğaldır ki Acil yıkılacak binalar hemen bir taraftan enkaz kaldırma çalışma ekibi, bir taraftan da acil yıkılacak binayı yıkabilecek, yıkılabilecek, yıkabilecek ekipler tarafından hemen yıkılacaktır. Acil yıkılacak binalara girilmesi yasaktır. Kesinlikle. Yani benim orada eşyam var veya bir yarım saat gireyim, bir saat gireyim gibi bir söz söz konusu değildir. Çünkü dün akşamki müstakil deprem ve artçı depremde bize göstermiştir ki artçı depremler bu deprem hareketliliği devam etmektedir. Böyle bir riski almak doğru değildir. Böyle bir sorumluluk almak doğru değildir. Bütün kolluk birimlerimize talimat verdik. Kimse bu evlerden kısıtlı süreli veya taşıma yönünde zinhar herhangi bir giriş yapıp buradan bir eşya taşımaya veya buradan bir malını almaya yönelik bir süreci söz konusu değildir ve girilemez, yasaktır. Ağır hasarlı binalar hakkında geçmişten işleyen bir prosedürümüz vardır. Prosedür de açıktır. Bunu bugün sabah Sayın Murat Kurum Bakanımızla ayrı ayrı vilayetlerde olmamıza rağmen tekrar değerlendirdik. Ve şunun altını çizerek söylemek istiyorum. Ağır hasarlardaki binalardaki prosedür şudur. Ağır hasarlı binalara girmek de risklidir. Girmemek doğru olandır. Ancak geçmişteki prosedürümüz şu idi. Bu konu yetkinlik gerektiren bir konudur. Yani hoca düzeyindeki kişilerin karar verebileceği bir konudur. Bir binaya girip girilmeyeceği. O da kısıtlı süreli girmek için izin verirler. Yani yarım saat veya 2 saat. Şimdi bu ard arda gelen depremlerden sonra Çevre Şehircilik Bakanlığımızda yaptığımız değerlendirmeler çerçevesinde bugünden itibaren buradan eşya alınması, buraya kısa süreli girmesi de yasaklanmıştır. Yani ağır hasarlı binalara da bu saatten sonra girmek yasaktır.